Kur'an, bu yaprağı düşürenin Allah olduğunu söyler. Ateist, fen kitaplarından da aldığı dersle yaprağı çekenin yer olduğunu söyler. Sonra klasik teist diye biri gelir ve bu iki fikri birleştirip barıştırmaya yönelik yeni bir hüküm koyar. Tamam der ateiste, yaprağın düşmesini sağlayan yer çekimi olsun. Ama sen de bütün bu sistemi Big Bang'den önce bir ilahın tasarladığını kabul et. Ve ateisti ikna etmeye çalışır. Hassas ayarlar der, on üzeri on üzeri yüz yirmi üç falan der. Ateist de direnir, paralel evrenlerden bahseder. Yalnız ciddi bir problem vardır. Kimse bu barıştırıcı hükmü Kur'an'ın kabul edip etmediğini sormuyordur. Oysa Kur'an'ın söylediği çok nettir. Yaprağı çeken yer değil, doğrudan ama doğrudan Allah'tır. Buna benzer şekilde Allah'ın varlığının Kur'an'dan habersizce tartışıldığı pek çok program ve video izlemiştim. Farkında olunsun ya da olunmasın bu videolarda inanılmaz bir aldatma vardı. Pek çok ateist nasıl bir ilahı inkar ettiğini, pek çok Müslüman da nasıl bir ilaha iman ettiğini bilmiyordu. Ben de modern zamanlarda dünyaya gelmiş ve evrene sürekli olarak fen ve mühendislik derslerinin maddeci anlatımlarıyla baktırılmış klasik bir sayısal öğrencisi olarak bunu yıllarca fark edememiştim. Kur'an'ın bana sunduğu tevhidi anlayamamıştım. Ta ki okuduğum bir kitaba kadar, her vurduğu yerden su çıkaran bir asayla tanışana kadar. Şimdi bu video biraz teorik bir video olacak belki ama ateizm ve Allah'ın varlığı konularıyla ilgili peş peşe gelecek videolar için bir temel ve bir metot önerdiğimiz bir video olacak. Sağ üstte gördüğünüz işaret ise bu metodun sembolü ve anlamı videonun sonunda ortaya çıkacak. Piyasada bir ilahın varlığı veya yokluğu hakkında yapılan tartışmalar çoğu zaman iki temel konu etrafında dönüyor. Bunlardan birisi Big Bang, evren nasıl başladı? Bu konuda matematiksel veriler ortaya konuyor. Şu anki yaşamın ortaya çıkması için patlama sırasında olması gereken değerlerin olasılıkları ortaya konuyor. Ve Allah'ın varlığını ispat eden taraf bu olasılıkların aşırı düşüklüğünü delil göstererek insanın hayata gelebileceği ihtimali seçen bir ilk akıl olması gerektiğini söylüyor ve bunu Allah diyor.
Bir ilk sebebin olması.
Bir ilk sebep olarak kabul edilmesi gerekir.
Buna karşılık inkar eden de mesela paralel evrenlerden bahsediyor. Deneme sayısı sonsuz olursa olasılıkların önemi kalmaz diyor veya başka teoriler sunuyor. Her neyse, benim için önemli olan olayın on dört milyar yıl önce gerçekleşmiş olması. Peki milyarlarca yıl önceden delil getirilen bir olay daha var. Allah'ın varlığı konusunun diğer önemli bir başlığı bu. Evrim meselesi. İnananlar, inanmayanlar, tartışmalar, tartışmalar. Mesela evrimi reddeden birisini görmüştüm. İlk proteinin ortaya çıkma ihtimalinin düşüklüğünden söz ediyordu. Yani ilk proteinin ortaya çıkması için bir ilah olması lazım diyordu. Sanırım bu şu demek, yani şu anki proteinlerin ortaya çıkması için bir ilaha ihtiyaç yok ama ilk protein için var. Her neyse.
Bir de evrimi kabul eden teistler var. Onlar sürecin önceden Allah tarafından tasarlandığını düşünüyorlar. Intelligent Design deniyor buna. İnkarcılar da buna karşılık milyonlarca yıllık sürecin bunu yapabileceğini veya bu akıllı tasarımcının bir uzaylı da olabileceğini söylüyorlar. Vesaire vesaire. Benim için önemli olan şu. Bir ilahın varlığı konusu gibi Anadolu'daki okuma yazma bilmeyen bir teyzeyi de doğrudan ilgilendiren temel bir meselede, yani deliller çok açık, basit ve herkes tarafından kolayca görülebilir olması lazım. Ama taraflar tarafından argüman getirilen olaylar milyarlarca yıl önce gerçekleşmiş, çok uzak, karışık ve ancak teorik olarak inceleyebildiğimiz olaylar. Yani dışarı çıkıp güncel olarak görebileceğiniz şeyler değil, şahit olunamayan cinsten şeyler. Bu bana göre bir skandal ve bir Müslüman için, şahit olurum ki Allah'tan başka ilah yoktur diyen bir Müslüman için utanç verici bir durum. Bunun nedenini çok sonraları Risale-i Nur okudukça öğrendim. Öğrendim ki Kur'an'da bize anlatılan ilah sadece evreni başlatan veya tasarlayan bir ilah değil. Bu deizmde veya bozulmuş diğer semavi dinlerin pek çok grubunda böyle olabilir ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirdiği tevhid öğretisinde ilk canlıyı yaratan Allah olduğu gibi bugün doğan tüm canlıların da yaratıcısı doğrudan Allah'mış. Evrenin başlangıcını yapan Allah olduğu gibi şu anda gerçekleşen bütün faaliyetlerin de faili, idare edicisi doğrudan Allah'mış. Bakın doğrudan diyorum. Yani zamanı bir şerit olarak açarsak, yatay bir ilah inancıyla bu şeridi en başta başlatan bir ilah değil, dikey bir inançla her an her fiilin faili olan bir ilahı öğretiyormuş Kur'an bize. Yani domino taşlarını önceden akıllı bir şekilde tasarlayıp sonradan ilk hamleyi yapıp gerisine karışmayan birisi gibi değilmiş mesele. Her an her şeyi var eden, her an hareket ettiren oymuş. İslam sebep sonucun zorunlu ilişkisini reddediyormuş ve bilimin bulup adeta bize alternatif ilahlar olarak sunduğu sebepleri, enzimleri, D N A'yı vesaire fiili yapan olarak kabul etmiyormuş. O zaman niye geri gidiyoruz? Yani Kur'an şu anda şu yaprağı Newton'un da tarif ettiği şu formüle göre düşüren ilim ve hayat sahibi bir varlık iddiasındaysa ve ateizm bunu reddediyorsa neden on dört milyar yıl önceye gidip Big Bang'i tartışıyoruz? Kur'an şu anda her birimizin içinde milyonlarca kez gerçekleşen D N A'nın bölünmesi olayının ilim ve hayat sahibi bir varlık tarafından yapıldığını iddia ediyorsa ve ateizm de daha burada çelişiyorsa neden milyarlarca yıl önceki ilk proteinin oluşmasını tartışıyoruz? Şu anda bir sperm hücresinin dokuz ayda bir bebek vücuduna evriminde ayrı düşünüyorsak, milyarlarca yıl önce olduğu iddia edilen evrimi niye tartışıyoruz? Bunları tartışmamız lazım. Emin olun bu olaylarda on üzeri on üzeri yüz yirmi üçten çok daha hassas ayarlar var ve Big Bang veya ilk canlı gibi bir kere olan olaylar da değil bunlar. Yani sadece şu örneğini verdiğim üç olay bile şu anda milyonlarca farklı yerde an be an gerçekleşiyor. Ve bunların nasıl olduğu konusunda anlaşamıyorsak, ki anlaşamıyoruz, bunları uzun uzun ilerleyen bölümlerde konuşacağız. O zaman milyarlarca yıl önceden karşılıklı delil getirmek saçma ve aldanmamıza sebep oluyor.
Bunu şuna benzetiyorum. Diyelim ki bu iki karakter bir film izliyorlar ve filmin ellinci dakikasındalar. Onlardan bir tanesi şu anda ekranda bir görüntü olması için arkadan sürekli bir elektrik beslemesi olması gerektiğine inanıyor. Diğeri ise elektrik ateisti. Ekrandaki görüntü için başka açıklamaları var. Elektriği kabul etmiyor. Ve elektriğin varlığı yokluğu hakkında tartışacaklar. Ama elektriğe inanan mevcut ekrandaki görüntüyü bırakıyor ve elli dakika önceki filmin ilk karesine gidip diyor ki
Kanka hani elli dakika önce filmin ilk görüntüsü vardı ya, hani ekrana gelen ilk kare. Ha işte onun oluşabilmesi için bir elektrik olması lazım. Oğlum çünkü elektrik olmadan o ilk görüntü nasıl ekrana gelsin?
ya tamam da kanka şu andaki görüntünün ekrana gelmesi için de elektrik olması lazım. Doğrudan ekrana tesir etmesi lazım. Ve bunu şu andaki görüntü üzerinden delillendirebilirsin. Adam şu andaki görüntü için elektriği kabul etmiyor. Niye adamı elli dakika öncesine götürüyorsun? Bu sefer o da zannediyor ki bütün bu elli dakikalık süreç için anlaşıyorsunuz da film nasıl başladı orada anlaşamıyorsunuz. İddia ediyorum şu anda pek çok ateist ve pek çok Müslüman, özellikle böyle fen, tıp fakültelerinde okuyanlar dünyanın güneş etrafında nasıl döndüğü konusunda birbiriyle aynı fikirde olduklarını zannediyor. Veya bugün doğan bebek için aynı noktadayız onlar için. Evren nasıl başladı orada anlaşamıyoruz sadece. Yani start'a kim bastı? Big Bang'i kim patlattı? Bütün mesele bu olmuş yani. İşin ilginci şu. Diyelim ki Big Bang öncesi tasarımcı ilahı ispatladık ve ateist arkadaş buna inandı. Bu neyi ne kadar değiştirir? Bu kişi yine şu andaki fiilleri Allah'a vermiyor ki. Deizmin tanrısını ispatlamış olduk. Şu andaki fiilleri, faaliyetleri yapan Kur'an'ın anlattığı ilahı değil. Daha kötüsü olayı milyarlarca yıl önceki Big Bang üzerinden veya ilk canlı üzerinden tartıştığımızda aradaki bütün süreç için veya şu an olan olaylar için onların açıklamalarını kabul ettiğimiz imajını veriyoruz. Bu sefer onlar da haklı olarak diyor ki ya arkadaş bilim bu kadar şeyi açıklıyor, kabul ediyorsunuz. Big Bang öncesini veya ilk canlıyı henüz açıklayamıyor diyor, oraya bir ilahı koyuyorsunuz diyor. Boşlukların tanrısı. Şimdi bunu iki sonraki bölümde konuşacağız ama burada hata bizde. Adama güncelden bahsetmedik ki. Sebeplerin, enzimlerin, D N A'nın fiilleri yapan olmadığını düşündüğümüzü söylemedik ki, bilmiyordu ki. Hoş biz ne kadar biliyorduk. İşte arkadaşlar bunu Risale-i Nur Külliyatından öğrendim. Risale-i Nur Külliyatında çok büyük bir kısım, yani belki bin sayfa Allah'ın varlığı, tevhid konusunu ele almasına rağmen birkaç istisna dışında öyle evrenin başlangıcına veya canlılığın başlangıcına gidildiğini falan görmezsiniz. Tamamen şu andaki sesin havada iletimi, şu andaki çiçek ağaç oluşumları, insan hayvan doğumları gibi görüp şahit olabildiğiniz alanlardan delil getirilir ki bu tam da Kur'an metodudur. Kur'an'ın da yaklaşık dörtte biri tevhidden bahsetmesine rağmen çok büyük bir çoğunlukla delil getirilen alanlar şu anda yağmurun yağması, gece gündüzün değişmesi, bitkilerin büyümesi gibi olaylardır. Bunu şuna benzetiyor Bediüzzaman. Diyelim ki maksadımız su getirmek olsun. Su getirmek için dağların başından buraya kadar boru döşemek zor bir metottur. Arada tıkanır, kesilir, yol uzundur vesaire.
Ama eğer sondaj cihazınız varsa ya da hadi gelin şuna Musa Aleyhisselam'ın asası diyelim ve onunla her vurduğunuz yerden su çıkarabiliyorsanız bu çok daha kolaydır. İşte Risale-i Nur'un baştan sona uyguladığı bu Kur'ani metot, milyonlarca yıl önceye gitmeye gerek olmadan her gördüğü atomdan, ağaçtan, sinekten, çiçekten vesaire herkesin en temel ihtiyacı olan tevhid suyunu çıkarıyor. İşte biz de bu yüzden bu metoda kırmızı asa diyeceğiz ve bundan sonraki bölümler için bu bir sembol olacak. Bu sembolü gördüğünüz videolarda şu anda olmayan, göremeyeceğiniz geçmişten değil, her gün güncel olarak şahit olabildiğiniz alanlardan deliller getirilmeye çalışılacak. Çünkü eşhedü en la ilahe illallah demenin, yani Allah'tan başka ilah olmadığına şahit olmanın en kısa ve sağlam yolu budur. Peki, kafalarda pek çok yeni soru oluştuğunu tahmin edebiliyorum. Madem öyle bilim bize neyi açıklıyor? Bu bir yaprağın düşüşü, D N A'nın bölünmesi vesaire. Bütün bunları konuşacağımız uzun bir yolculuk var önümüzde ama tüm bunlardan önce, yani yeni delillere geçmeden önce gözümüzün önündeki bir perdenin keşfine çıkacağız. Çünkü gözünüzün önünde bir perde varsa ne kadar delil olursa olsun göremezsiniz. Problemin delillerde değil, ateist teist hepimize küçüklükten itibaren kutsal gibi öğretilip put haline getirilen ve delilleri görmemize perde olan ve aslında sadece dogma olan bir düşünce yönteminden kaynaklandığını düşünüyorum. Neyden mi bahsediyorum?